Değerli dostlar, hepinize selamlar. Ben İhsan Yaman. dokuz Ocak Cumartesi günü haftalık tarama listesini paylaşmak için buradayım. Ee, öncelikle her videonun başında hatırlattığım gibi tekrar söylüyorum. Twitter hesabım Yaman alt tire İhsan hesabından takip ederek güncel borsa, ekonomi, dolarla ilgili yazılarımı burada takip edebilirsiniz. YouTube kanalım İhsan Yaman T V, kanala bu noktada abone olup bildirimleri bu noktadan açabilirsiniz. Paylaşmış olduğum haftalık tarama listelerinden anında haberdar olabilirsiniz değerli dostlar. E, haftalık tarama listesinden önce bu hafta detaylı bir BIST yüz endeks analizi paylaşacağım sizlerle. E, geçen hafta gerçekten bir short avı e, yaptılar endekste. BIST yüz endeksi bin dört yüze düşecek diye beklerken bin beş yüz kırk seviyelerine gelmesi e, gerçekten ilginç bir şey. Ama her zaman şunu söylüyorum. Bugün yazmış olduğum yazılarda da bir trend varsa ve bir rüzgar varsa bu trend ve rüzgarı kullanmak zorundasınız. Eğer ki kullanamazsanız, yani endeksin her yükselişinde bir düzeltme beklerseniz fırsatları kaçırmış olursunuz ve çok büyük e, pişmanlık içerisinde hareket edersiniz. Çünkü böyle bir yükseliş, böyle bir borsa on yılda bir gelecektir ve bu, bunun aynısını tekrar kesinlikle göremeyeceksiniz. Bunu adım gibi eminim. E, bu fırsatları değerlendirin. Açıkça söylüyorum, yani ben portföyümün belli bir kısmını açtım. Endeksteki olası bir düşüşe karşı da bir zarar limiti belirledim. Yani bu kadar yükselişten bu kadar para kazanmışım, artık e, olası bir sert düşüşte e, şu kadar parayı e, endekse verebiliyorum şeklinde e, kendi planlarımı yapıyorum. Sizler de bu mantıkta giderseniz endeksin yükselişlerinde orada düzeltme gelecek, burada düzeltme gelecek şeklinde e, kayıplar yaşamazsınız değerli dostlar. Endeksle ilgili detaylı e, analizi paylaşmadan önce sizlerden ricam e, ve bunun öncesinde YouTube kanalına göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı kesinlikle çok teşekkür ediyorum. Ama sizlerden her hafta e, rica ediyorum YouTube videolarını beğenmeyi, e, özellikle de paylaşımları, yani burada bir emek harcıyorum. E, bu emeğin karşılığında karşılıksız olarak sizden sadece videoların beğen-, beğenilmesi ve kanala abone olunmasını talep ediyorum. Bunun haricinde zaten farklı bir beklentimiz yok. Çoğu YouTube kanalları e, görmüş olduğunuz noktaya bir katıl butonu koyarak ücretli bir şekilde e, bazı paylaşımları yapıyor. Benim YouTube kanalım e, herhangi bir katıl butonu olmadan ücretsiz olarak yola devam edecektir. Kesinlikle buradan herhangi bir maddi bir beklentim yok. Açıkça söylüyorum. E, buradan gelecek maddi paraya da, buradan gelecek paraya da ihtiyacım yok. Sadece e, tek beklentim Sizlere fayda sağlayabilmek ve sizlerden güzel tepkiler alabilmek olacaktır. Gelelim şimdi BIST yüz endeksinin analizine. Şimdi endekste görüyorsunuz, bu benim kayıtlı endeks grafiğim. Endekste artık yeni bir trend, yeni bir dünya oldu. Niye? Geçen haftalarda e, sizlere bahsetmiş olduğum grafikte Fibonacci yüzde yüz altmış bir nokta sekizlik direnç olan bin beş yüz sekiz nokta altmış dört direncinin kırılmasıyla beraber yeni bir trend oluşacağını söylemiştim. Bakın dikkat edin, burası Fibonacci yüzde yüz altmış bir nokta sekizlik direnç. Burası da direnç çizgisi yukarı yönlü kırmasıyla beraber artık bizim destek seviyemiz bin beş yüz sekiz nokta altmış dört olarak takip edilmek zorunda. Yani burası önemli bir direnç noktası. Buranın haricinde artık trend çizgileriyle kendinize destek ve direnç noktaları tespit edebilirsiniz. Buranın altına gelmesiyle beraber ikinci yakın nokta görmüş olduğunuz bu Fibo Impulse'dan yüzde yüz yirmi yedilik destek noktası bin dört yüz yetmiş altı yirmi iki. Buraları e, iki noktayı da sizlere Twitter'da paylaştım. E, buranın üzerinde artık yani sıralı destek ve sıralı direnç belirleyebilirsiniz. Ben Fibonacci olarak sizlere e, bu konuda e, yardımcı oldum. Burada ortalama olarak da mesela Fibo yüzde yüz yirmi yedilik desteğin üzerinde sekiz günlük ortalamayı görüyorsunuz. bin dört yüz doksan altı nokta on dokuz yapıyor. Yani kendinize bundan sonra üç tane destek belirleyebilirsiniz. İşte şu noktada portföyün yüzde ellisine, bu noktada kalan yüzde ellisine çıkacağım şeklinde bir yorum yaparak endeksi kendi adınıza takip edebilirsiniz. Ve bu trend nereye kadar gider bilmiyorum ama yukarıda artık yani Fibo yüzde yüz altmış bir nokta sekizin üzerinde dikkat edin, e, yeni bir dünya var. Fibo yüzde, Fibo Impulse Line'ın yüzde yüz altmış bir nokta sekizlik direnci olan bin altı yüz on nokta yetmiş iki, yani bu seviye artık bizler için yeni e, Fibo Impulse direnci olarak takip edilmek zorunda. E, iki kanal arasında, yani buradaki direnci geçtiği e, zaman artık yeni bir kanal oluşturuyor diye söylemiştim. Şu an e, bin beş yüz sekiz nokta altmış dörtlük direnci kırmasıyla beraber artık bin altı yüz on nokta yetmiş ikilik yeni hedefini e, endeks e, gerçekleştirir mi, gerçekleştirmez mi bunu göreceğiz ama bir yükseliş trendi varsa bu trendi kullanmak kesinlikle mantıkta olandır. Yükselen trendde sürekli düşüşler beklemek, sürekli düzeltme beklemek sizler için hem zaman kaybı hem de para kaybı. Böyle bir beklenti içerisindeyseniz sizlere nacizane tavsiyem borsayla çok fazla ilişkili olmamanızı tavsiye ederim. Çünkü yükselen bir trendde ya da düşüş trendinde dönüşler görülmeden bir beklentiye girilmek yanlış olur. Eğer ki tepelerde bir düzeltme gelir, tepe oluşumlarından sonra barlarda oluşan hareketleri de değerlendirerek burada bir düzeltme gelebilecek şeklinde yorumlar yapabiliriz. Ama yükseliş trendlerinde şu an hiç kimse müneccim değil. Ee, burada düzeltme gelecek, şurada düzeltme gelecek ya da düşüş trendlerinde burada yükseltme gelecek diye yorumlar yapması bana saçma geliyor. Grafik üzerinde ve bunları da size aktarmak istedim değerli dostlar. Şimdi BIST yüz endeksi ile ilgili yorumumu paylaştım. Haftalık tarama listesinde dokuz hissenin analizini sizlerle paylaşacağım. Tekrar diyorum, bu paylaşmış olduğum hisseler eğitim amaçlı olup sizlerin ufkunu açmak adına yapmış olduğum paylaşımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Yatırım yapmak istediğiniz süre boyunca yatırım danışmanlığınıza, aracı kurum danışmanlığınıza danışabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi TÜMASAN kapanış çok güzel. Yani kapanış barı çok dikkatimi çekti. Günlük oluşumda yatay ve düşen trendde bir kırılım söz konusu. Görmüş olduğunuz barla ilgili ve burada oluşan bir hacimle beraber indikatörlerin açısının yukarı yönlü olmasını görüyorum. E, ve aynı zamanda şu kısım bir filama formasyonudur. Bu filama formasyonun gerçekleşmesi için e, hacmin devam etmesi lazım. Eğitimlere gelenlerde e, formasyonlar hakkında detaylı bilgi vermiştim ve aralarında en kısa sürede gerçekleşebilecek formasyonun e, filama formasyonu olduğunu söylemiştim. Tabii bununla ilgili detaylı çalışmalar yapmıştık. Şimdi burada formasyonu çizmek vakit zaman alacak. Burada bir filama formasyonu var. Bunu bilin ve buna kendiniz de bakabilirsiniz. Şimdi endeksi, e, pardon, TÜMASAN hissesini e, nasıl yorumlarız ona bakalım. Öncelikle kapattığı nokta on dört elli dokuz, yakın destek noktası. İlk etapta bakmamız gereken nokta mavi çizgi on sekiz günlük ortalama on dört on yedi en yakın destek noktası. Yukarı yönlü hareketlerde görmüş olduğunuz gibi e, gün içerisinde oluşturduğu bar var. Bundan sonraki hareketlerde on dört doksan yedilik bar direnci yakın direnç olarak takip edilmeli. E, hacimin gelmesi, hacimin gelmesiyle beraber indikatörlerin açıları yukarı yönlü kırması hisse adına gayet olumlu. Önemli olan yükseliş trendlerinde net destek noktalarınızı belirlemeniz lazım. Onun haricinde zaten pozisyon açtığınız nokta itibariyle yukarı yönde ya da yatay trendde hisseler ya da e, V I O P'ta işlem yapıyorsanız e, herhangi bir şey gidebilir. Ama destek noktanızı belirlediğiniz süre boyunca herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Destek ve direnç noktalarını paylaştım. Sizler de analiz edebilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse logo. Şimdi bazılarında hisselerde işte rakamsal olarak psikolojik bir düşünce alıyor. Yani hissenin rakamı yüz otuz üç nokta on. Kapanış noktası burası. Hisse güzel kapatmış. Aynı oluşum burada da var. Yani kapanış barı çok ön-, e, önemli. Burada bir kırılım söz konusu. Bu kırılımı destekleyen bir hacim var. Hacmi destekleyen de indikatörler var. Yani bunların hepsini bir araya aldığımızda hissedeki kapanış, oluşan bar çok güzel. Ee, yani tekrar pazartesi günkü açılışta aynı hareketi devam ettirebilecek mi? Hacim bunu destekliyor. Hissenin kapattığı nokta yüz otuz üç nokta on, yakın destek noktası yüz yirmi altı nokta doksan yedi. Ee, buranın altında yüz yirmi altı nokta yetmiş yedilik sekiz günlük ortalaması var. Yukarı yönlü hareketlerde bar direnci çok önemli olacaktır. Yani günlük yüksekteki yapmış olduğu bar direnci yüz otuz sekiz nokta seksen bar direncini takip etmenize fayda görüyorum değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Şişe.
Şimdi şişeyle ilgili çok sorular geliyor. Yani hisse şöyle söyleyeyim. Ee, yani yoğun bir hisse, tahtası yoğun olan, hacmi yoğun olan bir hisse. Yani bu tür hisselerde böyle bir anda yükseliş beklemek çok yanlış olur. Ama şunu söylemek istiyorum. Daha önce hacimle ilgili yapmış olduğum yorumları hatırlayın. Ee, yani tabana yayılan hacim ve blok hacimlerle ilgili yapmış olduğum yorumları hatırlayın. Burada tabana yayılan hacim söz konusu. Bu hacimde son barı ortalamayı kırdığını görüyorum ve ortalamayı kırmasıyla beraber trend yönünün yukarı yönlü olması, indikatörlerin yukarı yönlü açıyı desteklemesi gayet hoş. Hissenin kapattığı nokta yedi kırk iki, yakın destek noktası yedi otuz iki ve yedi yirmi üç destekleri önemli takip edilmeli. Yukarı yönlü hareketlerde hissenin direnç noktası yedi elli iki, en yakın direnç noktası yedi elli iki olarak takip edilebilir sevgili dostlar. Haftalık tarama listesinde çıkan diğer bir hisse Gentaş. Şimdi Gentaş'ta görmüş olduğunuz gibi buralarda standart hareketler söz konusu. Yani aynı yükseliş yaptıktan sonra belli bir süre yatay bantta, yatay banttan sonra da her seferinde e, zirvesini kırmış. Şu anda e, aynı mantıkta tabana yayılan hacimle beraber hacmin ortalamayı kırması, indikatörlerin trend yönünü, açısını yukarı yönlü desteklemesi çok güzel. Ve burada yatay trenddeki son barın e, bir kırılım söz konusu olması, hacmin bunu desteklemesi çok güzel. Hissenin kapattığı nokta altı yirmi iki, hissenin yakın direnci bar direnci olarak takip edilmeli. altı otuz iki üzerinde yeni bir dünya başlar. Yakın destek olarak takip edilmesi gereken ilk nokta altı on bir ve altı sıfır birlik destek noktaları yakın destek olarak takip edilebilir değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse T A V Havalimanları. Bu arada şunu söylemek istiyorum. E, havacılık endeksine baktığımda da aralarında en çok beğendiğim hisse bu oldu. E, diğerlerini de siz inceleyebilirsiniz. Kapanış yaptığı nokta çok e, önemli bir nokta. Bunu sizlere her zaman söylüyorum. Yani beş yüz günlük ortalamanın üzerinde hacimli bir kapanış söz konusu olursa hisse olumlu yansır. E, bu noktayı özellikle takip etmek lazım. Hissenin kapattığı nokta yirmi bir nokta üç. Hissenin beş yüz günlük ortalaması artık destek olmuş. Yani yirmi bir sıfır bir noktası önemli bir destek olarak takip edilmek zorunda. Çünkü beş yüz günlük ortalamanın altına eğer ki para çıkışıyla inerse burada dikkat etmemiz gerektiğini bilelim değerli dostlar. Hissenin en yakın direnci yirmi bir altmış olarak takip edebilirsiniz. Burada son bar, hacmin son barı ortalamanın üzerine atması ve indikatörleri yukarı yönlü desteklemesi gayet olumlu. Destek ve dirençleri dediğim doğrultuda takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Korsa. Kapanış çok iyi. Yani burada dikkat edin.
E, bu bizim önemli bir eğitim konumuz zaten. E, şu kısım bir düşen trend. Düşen trendi kırmasıyla beraber hacim bunu destekliyor ve hacmin bunu desteklemesi hisseye de bir özellik katıyor. Yani bir güven katıyor aslında. Biz bundan sonra çizmiş olduğumuz çizgi düşen trend çizgisi, hissenin kapattığı nokta on beş yetmiş iki. Bundan sonra takip edeceğimiz ilk nokta on beş elli beş desteğinin altına inip inmemesi olacaktır. Buranın altında e, yakın destek olarak zaten sekiz günlük ortalamayı görüyorsunuz. Mavi çizgi on beş elli bir ve on beş otuz sekizlik destekleri yakın olarak takip edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerde takip edeceğimiz direnç noktası zaten hisse e, yukarı yönlü bir, yani günlük yükseğe yakın noktada kapatmış. Şu oluşumdaki tepe noktası çok önemli. Yani hissenin yakın direnç noktası on altı on üç olarak takip edilebilir değerli dostlar. Hacimdeki artış, indikatörlerdeki açılar gayet olumlu. Destek noktalarını önemli bir şekilde takip ederek pozisyonunuzu değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Akol. Şimdi Akol'e baktığımızda e, kapanış itibariyle, indikatör itibariyle, grafik itibariyle yükselen bir trend söz konusu değil mi? Yani uzun süredir gelen bir trend söz konusu. E, hatta burada birkaç trend söz konusu. Burada trend oluşumlarını, özellikle trend hareketlerini takip ederek e, bir sonuç çıkartabilirsiniz. Şimdi hissede şöyle hemen kısa bir trend çizelim. Yükselen trend sonrasında oluşan bir düşen trend, düşen trend sonrasında oluşan bir yatay trend, yatay trend sonrasında hareketlere dikkat edin. Tekrar bu noktada bir yükselen trend, aynı şekilde düşüş trendi, sert bir yükseliş trendi, yatay trend sonrası tam bu noktada sert bir yükseliş trendi yapmış. Ee, şimdi artık son noktaya geliyoruz. En son kısımda düşen trend, düşen trend sonrasında bir yükselen trendde dük yaptığını görüyoruz. Daha önceki yükseliş trendlerine dikkat edin. Hissenin yükseliş trendleri hep uzun olmuş. Ee, burada tabii dikkat etmemiz gereken noktalar yakın destek noktaları olacaktır. Hissenin kapattığı nokta yirmi sekiz otuz sekiz, hissenin yakın direnci yirmi sekiz altmış ikilik bar direnci olacaktır. Hissenin yakın destek noktası yirmi yedi altmış dört ve yirmi altı doksan altı yakın destekleri önemli takip edilebilir. Trend çalışmalarını siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bunlar majör trendlerdir. Yani ana trend içerisindeki majör hareketleri kestirmek için çizmiş olduğumuz trendlerdir. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Kuyaş. Şimdi Kuyaş'a baktığımda daha önceki grafiklerde yatay trendle ilgili sizlere çalışma yapmıştım. Yatay trende güzel bir örnek verebileceğimiz bir hisse. Yatay trenddeki kırılım nerede olmuş ona bakalım. Tepe noktası burası. Buradan bir çizgi çizdiğimizde dikkat edin. Şu kısım artık yatay trendin kırıldığı ve yükseliş trendin aslında onay aldığı bir nokta olmuş. Bu noktayı yatay trendin yukarı yönlü onay aldığı nokta olarak tespit edersek e, burada çizginin destek noktası, yani bizler için iki otuz yedi noktasını destek, yakın destek, altta görmüş olduğunuz çizgi yatay destek çizgisi de iki yirmi beş önemli ikinci destek olarak takip edilebilir.
Yukarı yönlü hareketlerde yani burada görmüş olduğunuz kanal bizler için önemli. Ee, burada bir formasyon söz konusu. Bu formasyon üzerinde şöyle de formasyon hedefini hesap edebiliriz. Buradan bir ok aldığımızda şu kısım artık buradaki derinlik bizim e, buradaki kırılım sonrasındaki hedefimiz olacaktır. Bunda yani geldiği noktayı da ortalama takriben şu şekilde hesap edebiliriz. Kısa vadede oluşabilecek formasyon hedefi iki doksana denk gelmekte ama destek noktaları çok önemli değerli dostlar. iki otuz yedilik ve iki yirmi beşlik destek noktalarını kesinlikle takip etmenizi e, tavsiye ederim. E, hacmin gelmesiyle beraber indikatördeki trend yönleri de bu oluşumu gayet güzel desteklemekte değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki son hisse Arsan. Şimdi Arsan'a baktığımda dikkatimi çeken ne oldu? Bunu e, tabii hacimle ilgili çok çalışmalarım var. Eğitimlerde bunu detaylı olarak aktarıyorum. E, bu noktada aslında kısa bir süre içerisinde oluşan yatay trend var. Daha önce bu yatay trendleri yukarı yönlü test etmiş ama kıramamış. Bundan sonrası için takip etmemiz gereken ilk nokta bu kanal içerisindeki, yani yatay trend üzerindeki daha önce test ettiği direnç noktaları olacaktır. Kapattığı nokta tam direnç seviyesinde. Hissenin yakın direnci ve en önemli direnç noktası yedi elli üç olarak takip edilebilir. Yakın destek noktası yedi yirmi üç, e, destek noktasını takip etmenize fayda görüyorum. Hacimdeki artış indikatörlerin trend yönünü yukarı yönlü çevirmesi de gayet olumlu değerli dostlar. Bu anlatmış olduğum sistem analizleriyle beraber sizler de herhangi bir hissi açarak analizlerinizi yapabilirsiniz. Haftalık tarama listesinde dokuz hissenin analizini sizler için paylaştım. Umarım faydası olur. Umarım ki ben anlattıktan sonra sizler de e, detaylı olarak aynı şekilde hisselerinizi analiz ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Amacım bu doğrultuda e, sizlere fayda sağlamak, fayda sağlarken de doğru hisselerle fayda sağlamak. Stop hepimiz oluyoruz, zarar hepimiz ediyoruz. Önemli olan borsada unutmayacağınız en büyük şey minimum zarar ve maksimum kazanç oranını iyi ayarlayabilmeniz olacaktır. Ve tekrar söylüyorum, bir yükseliş trendi varken lütfen düzeltme gelecek diye beklemeyin ve bu beklenti sizi yükseliş trendinden artık yakalayamamanıza neden olur ve moralinizi bozar. O yüzden çok sorular geldiği için bu konu üzerinde duruyorum. Siz siz olun, stopla hareket ederek pozisyonlarınızı değerlendirin sevgili dostlar. Twitter hesabım Yaman alt tire İhsan hesabından takip etmeyi unutmayınız. Paylaşımları beğenmeyi unutmayınız. YouTube kanalım İhsan Yaman T V. Kanala abone olmayı ve özellikle videoları beğenmeyi unutmayınız değerli dostlar. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.